Kanka şuraya hemen geçelim ya.
Gelin bakmayın öyle. Orası çukur, orası daha çukur. Gelin. Abi orayı biz oraya teknenin olduğu yere gidemeyiz ki.
Aha. Teknenin oraya gitmiyoruz zaten ya. Otelin oraya. Otelin oraya gideceğiz.
Biz oraya da geçemeyiz. Orası doldu.
Şuradan arkadan dolanalım. Bizim otel neredeydi?
Araba kaldı.
Ha, bizim otel şuradaydı. Kanka yanlış yere gidiyoruz, gel. Gel.
Çabuk çabuk.
Ya şu ara sokağa gireceğiz.
Yürü yürü şuradan gir. Gir artık gir, doldu doluyor.
Ara sokağa.
Gir. Hadi şuradan gir. Şuradan gir.
Gel. İnanılır gibi değil ya.
Ah, yaşlılar vardı orada ya.
Gel kankacığım. Gel.
Geçti mi herkes oradan acaba? Burada var mı insan? Yardım edebileceğimiz birileri varsa bakalım.
Bakalım.